Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York.
Oğlum karakter Batu Z'ye benzedi amına koyayım, baksana. Evet beyler, çok güzel. F P S'imiz sikiliyor yani. Oğlum benim arkamda niye Suriyeli şeyler yazıyorlar? Moruk adamların Discord'una gittim T S'yi bulmak için. Bir de yeter artık kasma amın.
Buna ne nasıl bir e, soru?
Silah alınır, anonim manonim aç ara. Arasana amın. Ah. Dur bakayım. Alo. Silah alınır yazmışsınız. Alo. Salagam. Sevdiğim kız başkasına vardı. Dayanamıyorum. Yardım edin. Tweet.
Ananı sikeyim.
Taksici gazla biraz otuz bir amına koyayım isme bak.
Ananı sikeyim.
Aha. Oğlum bu ne, çok kasıyor, kırk F P S de amına koyayım sizin ben yapacağınız sunucuyu da, yükleyeceğiniz scriptleri de, sizi de amına.
Buna ne nasıl bir e, soru?
Reis merhaba Reis. Reis beni duyuyor musun?
Efendim, duyuyorum.
Ha tamamdır, sağ ol abi.
Aa.
Moruk iyi misin?
Değilim.
Niye?
Bir boka yaramıyor bu muşta.
Ha nereden aldın?
Black Market'tan.
Saat kaç ne demek?
Black Market. Ha abi pardon, ben sana biraz vurdum, kus- kusura bakma. Yani ben şehirde yeniyim yani, daha hiçbir şey bilmiyorum abi. Ha moruk bu ne ya, F P S çok kötü, adamlar ne var ne yok yüklemiş sunucu amına koyayım. Öyle yani.
Aa.
Abi sen niye muşta aldın ya? Gidip silah alsaydın ya milleti soyardık.
Silah beş milyon.
Oha amına koyayım. Muşta ne kadar?
bir nokta sekiz
Milyon. Oğlum sen nasıl kastın bu parayı, ne yaptın?
milyon. Bak şöyle.
Nasıl? Nasıl?
L S D yaptım, L S D.
Ne?
L S D, L S D. L S D biliyor musun?
Buna ne nasıl bir e, soru?
Ha.
Ondan yaptım.
L S D'ni abi bana da yap ya. Ben ben bir şeyler yapmak istiyorum.
Dur bekle burada.
Tamam bak tam burada. Oğlum ne oluyor? Tam buradayım. Ben... Hah. Oha oğlum ne yaptın? elli bin nasıl yaptın lan?
Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Moruk dur, nasıl yaptın?
L S D. Discord. Sen sunucuda var mısın?
Varım varım.
Tamam gel sohbet ikiye.
Dur bekle.
Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York.